Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu haftalar, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Ben yine bugün de her gün olduğu gibi sizin için fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Herhangi bir vesileyle karşınıza çıkmış olabilir arkadaşlar. Falımız zamansız bir fal. İzleyen kişiye özel, yaşınız, cinsiyetiniz, burcunuz vesaire önemli değil. Bir şekilde karşılaştıysanız bu falı size özel bakıyorum. İlk kez karşılaşmış olabilirsiniz veya hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil bildirimlerini açarsanız video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok memnun olurum dedikten sonra fincanınızı açacağım. Bir de şu hatırlatmayı yapayım. E, burçları yorumlamaya başladım biliyorsunuz. iki bin yirmi üç yılı için astrolojik sıralamayla burçları yorumluyorum arkadaşlar. Koç burcu ve Boğa burcunu çektim. E, şimdi de sırayla yine devam edeceğim. Eğer e, burcunuz Koç veya Boğa ise ve izlemediyseniz o videolarımı da izlemenizi öneririm arkadaşlar. E, astrolojik sıralamayla dediğim gibi bütün burçlara bakacağım. O yüzden e, o videoyu da izlemenizi öneririm. Evet, şöyle hemen fincanınızı içine siz de bakın arkadaşlar. Ben de bir göz gezdirip hemen yoruma geçeceğim. Burada bir dua ediyor gibisiniz. Bakın gördünüz mü? Böyle önünüzde bir şey var sanki, bir duvar gibi. Yani bunu şöyle anlatacağım. Önünüzde bir engel var ve siz karşısında dua ediyorsunuz. O engelin kalkması için sanırım. Bir işinizin önünde bir pürüz mü çıktı, bir engel mi çıktı, bir gecikme mi var, bir şey var sanki. Önünüzde duvar gibi çıkmış. Fakat siz dua ediyorsunuz, çok aydınlıksınız. Bu engelin kalkacağı anlamını taşıyor arkadaşlar. Merak etmeyin hangi konuda yaşadıysanız bunu. Çünkü bir de arkanızda böyle bir güç var, bir iyimserlik, bir şey var. Yani e, farkında değilsiniz ama zaten çok yaklaşmış gibi bunun e, çözülmesi diyeyim artık. Ortada çünkü bir sorun var, bu çözülecek. Sadece siz farkında değilsiniz. Hala e, o kalacakmış gibi geliyor ama e, bu dualarınız kabul olacak inşallah, onu gösteriyor. Burada sürpriz bir telefon var. Yani ummadığınız, beklemediğiniz birisi sizi arayacak. Bir on on beş güne kadar böyle bir telefon alacaksınız. Ama e, gayet de sevineceğiniz bir telefon. Çünkü e, şaşırıyorsunuz bir defa. Beklemediğiniz birisi, sürpriz birisi. O yüzden e, böyle bir sevinç yaşanabilir arkadaşlar. Burada bir haber göndereceksiniz birine. Bakın kuşu elinizde tutmuşsunuz. Kuş uçuyor arkadaşlar. Birine bir haber göndereceksiniz bir konuyla alakalı. Özellikle belki aranızın bozuk olduğu bir kişi olabilir. Çünkü aynı zamanda barış güvercinine benzettim ben. Sanki böyle barışmak için, arayı yapmak için böyle güzel bir haber göndermek gibi. Böyle bir haber gönderebilirsiniz birilerine. Böyle bir görüntü var burada.
E, şöyle söyleyeceğim. Şimdi burada bir e, geçmişin etkisini üstünüzde hissetmek gibi bir şey var. Yani daha doğrusu geçmiş peşinizi bırakmıyor gibi. Bu aralar sizi geçmişe götürecek bazı gelişmeler olacak diyebilirim. Eskilere dalıyorsunuz sanki ama hatırlamak istemediğiniz ya da size iyi gelmeyen anıların etkisinde kalabilirsiniz. Biriyle karşılaşırsınız. Bazen hiçbir şey olmaz da birisi bir soru sorar. Anlatırsınız. Sonra o anlattığınız şeyin etkisinde kalırsınız. Sanki hala o anda yaşıyorum. Ben hala onu unutamamış mıyım? Veya e, bu benim yaramı deşti diyeceğiniz. Böyle böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Kısa süreli etkisi aslında çok uzun sürmeyecek ama çok yoğun hissedeceksiniz o duyguyu. Ya bir özlem var ya bir acı var, bir şey var yani orada size o duyguya çeken, uzun yaşatan o duyguyu, öyle söyleyebilirim. Şimdi burada da aleyhinize gibi görünen can sıkıcı bir gelişme var. Ama bu tam tersi lehinize bir sonuca götürecek sizi diyor. Rahatlayacaksınız arkadaşlar. Adeta böyle bir rahatlama gelecek üstünüze. Bu da bu ay içerisinde olacak. Ama yani nasıl söyleyeyim? Bazen de hani bir şeyleri bitirmek istersiniz de zihninizde bir şüphe vardır ya, bitiremezsiniz. Devam da edemiyorum. Bunu yani şey gibi düşünün. Şimdi öyle bir örnek vermeye de çekiniyorum çünkü çok farklı bir alanda yaşıyor olabilirsiniz ama benim aklıma ilk gelen şey şuydu. Şimdi zaten mutlu olmadığınız bir ilişkinin içerisindesinizdir ve siz aldatılırsınız. Bu sizi rahatlatabilir. Şimdi nasıl rahatlatacak diyeceksiniz. Çünkü belirsizliğin içinde yaşıyordum. Güvenmiyordum ama neden güvenmediğimi de bilmiyordum. Aldatıldığımı öğrenince rahatladım. Çünkü oh be, yani artık öğrendim, en azından şüphe yok, belirsizlik yok. Buna göre kararımı vereceğim. Artık gönül rahatlığıyla bu ilişkiyi bitirebilirim ve artık bu şüpheyle yaşamak, kuruntuyla yaşamak devri kapandı gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani burada kötü gibi görünen bir şeyin aslında sizi ruhen iyileştirmesi, iyi bir şeye vesile olması. Bundan daha iyi bir şey olabilir tabii. Ben belki uç bir örnek vermiş olabilirim ama anlayın diye verdim arkadaşlar bu örneği. Burada sizi rahatsız eden birisi mi var acaba? Sanki birisi karşınıza dikilmiş, siz ellerinizi açmışsınız, ısrarla e, yüzünüze yüzünüze bir şeyleri konuşuyor, sizi tutuyor sanki. Hayır, beni dinleyeceksin. Hayır, e, benim yüzüme bakacaksın, benimle aynı ortamda. Ya böyle bir şey, bir şey mi var arkadaşlar? Birisi e, sizi rahatsız mı ediyor acaba? Veya da istemediğiniz halde bir arkadaşlığı devam ettirmek, bir ilişkiyi devam ettirmek, ısrarcı bir tip ya da e, muhatap olmak istemiyorum ama devamlı konuşuyor dediğiniz. Çünkü bir kafanızın içine çivi çakılıyormuşçasına böyle bir rahatsızlık duyacaksınız gibi görünüyor.
İki tane yolunuz var. Sanki peş peşe, ya peş peşe dediğim o kadar yakın tarihlerde değil ama e, bir sırayla iki yol gündeme gelebilir. Yani hemen gitmeniz gerekmiyor ama şöyle bir konuşulabilir. Yani şuraya mı gitsek, bunu mu yapsak? Bir belki yazın gideceğiniz tatil planını bile şimdiden ayarlamak gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir geleceğe dair, yani biraz daha hemen şimdi için değil de biraz daha bir plan var sanki burada. Bunun gibi bir takım yollar gündeme gelebilir. Uzun zamandır sabredim, sabrediyorum dediğiniz bir konu var. Böyle bir sabır taşına dönmüşsünüz adeta. Ee, ama şöyle anlatayım arkadaşlar. Burada yüzmüş, yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Bu sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Mevzu neyse çözülecek diyor. İki vadesi var ama. İki hafta veya iki aya kadar diyeyim. Maksimum iki aya kadar çözülecek bir şey var. Ama uzun zamandır sabrediyorsunuz. Yani beklemede olduğunuz, devamlı içinize attığınız, e, burada çünkü bir sabır, sabretmekten bahsediyor. Aşırı derecede uzun süre sabrettiğim bir şey sonunda nihayete eriyor gibi bir durum var. Ya özellikle bekarsanız diyeceğim. Ee, şöyle anlatayım bunu, birkaç kişiden sanki aynı anda ya da e, birbirini takip eden tarihlerde diyeyim. Böyle bir teklif alabilirsiniz. Ya burada sanki birden fazla ilgiyi üstünde hissetmek ve e, bundan dolayı bir karar vermek gibi bir şey var. Sanki bir tercih yapmanız gerekecek ya da hani olur ya arkadaşlar, ne zaman böyle kimse olmaz olmaz tam yeni bir şeye başlayacaksınızdır. Herkes aynı anda sizden hoşlandığını söyler falan. Böyle şeyler olabilir. Çünkü burada bir yoğun bir şekilde birileri peş peşe size geliyor gibi. Ama tabii ki yani illa öyle bir duygu olması gerekmez ama bir ilgiyi üstünüze de çekeceksiniz yani. Evliyseniz de peş peşe iltifatlar almak gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü birileri peş peşe sizi, size karşı ya duyguları var ya da sizi yüceltecek sözler sarf ediyor diyebilirim arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Şurada da iki kişi kafa kafaya vermişsiniz. Ne yaparız, ne ederiz diye böyle bir kişiyle bir ortaklık gibi bir e, yola çıkmak diyeceğim yani. Ortaklık dediğime bakmayın da hani eşinizle oturursunuz evliyseniz, bu örneği vereceğim. Hani biz ne yapsak, bir plan program yapalım, seninle şöyle bir şey yapalım gibi bir plan oluşturuyorsunuz arkadaşlar bir amaç için. Ve bu biraz daha maddi bir amaç gibi. Ya biriyle bir ortaklığa e, konusu gündeme gelecek, bir iş yapmanız gündeme gelecek ya da dediğim gibi böyle birincil yakınınız olan birileriyle oturup da bir plan yapacaksınız. Ama çok planlı programlı hareket edip amacınıza ulaşacağınız görünüyor. Böyle bir görüntü var arkadaşlar. Son olarak bunu da söyledikten sonra bir de şöyle tabağınıza bakalım. Evet.
Ee, şöyle diyeyim, hane içinde bir aydınlanma var. Özellikle iki kişinin sanki, bakın şuradaki iki kişiyi görüyor musunuz? Hanenizde birinin böyle bir nişan, söz ya da biriyle barışma gibi bir durumu olacak da sanki bu hane içini mutlu etkileyecek gibi. Hani belki eşiniz kendi ailesinden biriyle küstü. Onunla barışacak da bu hane içini pozitif etkileyen bir şey olacak. Veya da işte çocuğunuz nişanlanacak diyeyim, kız kardeşiniz. Birisinin bir sorunu hallediliyor veya da bir muradı oluyor ki bu ilişkilerle alakalı, arkadaşlık, akrabalık, gönül ilişkisi gibi onların arasındaki problem düzelince belki evin içinde de olabilir. Siz eşinizle dargındınız, probleminiz vardı, halledeceksiniz, evin içi huzura erecek. Bakın böyle bir şey de olabilir ama net bir şekilde bir rahatlama var. Hayatınızda biraz daha gizliliğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Bakın insanlar durmuş dışarıdan hep izliyor gibi bir durum var. Ama bu izlemekten de ziyade sanki herkes her şeyi biliyor. Ha, bir şekilde öğreniyor ve konuşuluyor. Bunu konuşuluyor olması da tabii ki sizde bir rahatsızlık uyandıracak arkadaşlar. Çünkü rahatsız olmamak mümkün değil. Ee, çünkü herkes bir her şeyi neden biliyor? Yani gizlemeye çalıştıkça da bir şekilde ortaya çıkıyor sanki. Yani bir şey olmaz diyorsunuz, o ona söylüyor, o ona söylüyor ya da e, tam bir haber alacaksınız, yanınızda biri oluyor, duyuyor gibi böyle şeyler mi var? Çünkü birileri köşeye geçmiş sanki film izler gibi hayatınızı izliyorlar. Biraz daha gizlilik konusuna özen gösterirseniz daha kafanız rahat olur diyeyim. Yani tabii ki bilinmesi bilinmemesi belki çok önemli değildir ama kafanız daha rahat olur diye sizin için söyledim. Evet. Burada bir kişinin üstüne çok düşüyorsunuz. Ama siz onun nazında oynadıkça o da kendini geri çekiyor gibi. Burada aslında biraz sizin kendinizi geri çekmeniz lazım. Çünkü bu kişi biraz alışmış gibi, yani ilginizle, ona verdiğiniz değerle biraz şımartmış olabilirsiniz. Onu buna alıştırmışsınız arkadaşlar. Biraz kendinizi geri çekin. Yoksa yani değer vermeyin demiyorum ama yoksa hep fedakarlık yapan siz olacaksınız bu kişi her kim ise. Bir de şunu söyleyeceğim. Burada sanki bir şeylere sıfırdan başlıyormuşsunuz gibi bir hayatınızı toparlama çabanız var. Bir şeyleri sonradan fark etme ya da e, karar değiştirme. Ya ben bunu bilinçlenme olarak görüyorum aslında. Ben dünyaya bir kere geliyorum. Bu benim hayatım, benim kararım, umurumda değil. Ya bir cesaretle alacağınız kararlar var arkadaşlar. Hani kim ne karışır ya benim hayatıma? Ben çok istiyorum. Bundan sonra şortumu da giyeceğim mesela. Şu an ben e, örnek verdim.
Veya da eleştiri alacağım diye yapamadığınız, yapmaya cesaret edemediğiniz veya e, denemekten çekindiğiniz şeyleri deneyeceksiniz diyebilirim. Özellikle yeni yıla bu şekilde girebilirsiniz. Çünkü bu ay içerisinde sanki vereceğiniz bazı kararlar var ve bunları da uygulayacaksınız. Böyle şeyler ya benim hayatım ya kim ne karışır? Sanki yeni yıla böyle bir cesur gireceksiniz. Ya da şöyle bir şey, hani illa bu giyim kuşam vesaire bir şey olması gerekmez de. Hani e, kendi işimi kurmak istiyorum ama bir türlü cesaret edemedim. Ama yok artık ben buna cesaret edeceğim. Tamam, göze alıyorum her şeyi diyerek. Bu size o kadar iyi gelecek ki arkadaşlar. Yani şu vereceğiniz kararlar, o cesaret, o bilinçlenmeyle. Hani cesaret dediğimiz şey herkes için farklı olabilir arkadaşlar. Yani o yüzden ben çok birkaç örnek verdim. Siz artık hayatınızda ne şekilde yaşarsanız diyelim. Ya burada güzel bir gün geçireceksiniz diyebilirim. Ee, hani olur ya arkadaşlar, felekten bir gündü, o kadar eğlendim ki diyeceğiniz. Böyle farklı, sanki gülüşmeler, konuşmalar böyle sizi rahatlatacak bir ortama gireceksiniz. Farklı bir şey veya farklı kişilerle. Yani ya kişiler farklı, her zaman çıkmadığınız, her zaman birlikte zaman geçirmediğiniz kişiler ya da gittiğiniz yer farklı. Her zaman buraya gitmiyorduk, ilk defa buraya gidiyoruz dediğiniz bir farklılık var ve e, bu ortamda böyle bir eğleneceksiniz diyebilirim. Evet. Ee, yani şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, bir dik durma çabanız var. Yani dik durma çabanızı şöyle anlatacağım aslında. Benim aklıma ilk gelen söz şu: kan kustum, kan kusup kızılcık şerbeti içmek vardır ya, bunu yapıyorsunuz sanki hep. Hani ne yaşıyorsanız, ne oluyorsa içinizde oluyor, bitiyor, dışarıya illaki güçlü görüneceğim. Güçlü görmesinler, çok da önemli değil. Bu sizi daha çok görüyor. Zaten bir sıkıntı var. Bir de o sıkıntıyı dışarı yansıtmamaya çalışmak ekstra bir çabayla sizi zorluyor arkadaşlar. Ondan dolayı da e, biraz gergin olabilirsiniz. Bir yük daha çok artıyor diyeyim aslında omuzlarınızda. Bu yüzden bir rahatlamanız size iyi gelir diyebilirim. Burada kulak tıkaçları çıkmış arkadaşlar. Kulaklık gibi, bakın görüyor musunuz? Kulaklık, şu kulak tıkacına da benziyor. Kulaklarınızı tıkıyorsunuz bir şeylere sanki ve bu o kadar aydınlık çıkmış ki eleştirileri duymuyorum, e, arkamdan söylenenleri duymuyorum. Ya böyle kararlar verebilirsiniz özellikle. Hani bu zamana kadar da aslında bu kararları ilk kez yeni verilmiş kararlar değil ama bu kez kararlıyım dediğiniz. Evet, hep etkilendim ama artık etkilenmiyorum. İstediği etiketi yapıştırabilirler, istediğini söyleyebilirler. Ben kendi işime bakıyorum. Aslında birazcık daha çok cesaret enerjisi aldım arkadaşlar bu faldan diyeceğim. Çünkü Ee, çok fazla böyle şey var. Hani birilerini umursamama, kendi isteğini yapma. Zaten hayattan anca böyle keyif alırsınız. Ee, inşallah da böyle yaparsınız diyelim. Şurada romantik bir buluşma görüyorum arkadaşlar. Sanki böyle ergen bir çift gibi görünmüş ama bu tabii ki birazcık daha o heyecanı yansıtmak için çıkan bir şey. Böyle bir e, sevgiliyle buluşma, eşinizle böyle bir gün geçirme gibi böyle romantik bir ortam olabilir. Birinin size duygularını itiraf etmesi gibi böyle bir durum var. Bir de isminde E harfi olan Edirne'nin E'si. Bakın iki tane çıkmış. Adında ya da soyadında iki tane E olan, belki bir tane adında bir tane soyadında var, bilemiyorum. Böyle bir kişiden sevineceğiniz bir haber alacaksınız arkadaşlar. E harfleri çok net çıkmış çünkü. Ee, yakın zamanda iki haftaya kadar alırsınız diyebilirim. Ama çok seviniyorsunuz. Böyle bir e, durum artık beklediğiniz bir şey miydi bilemiyorum. Ama e, evet böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Son olarak gördüğüm detayı da sizlerle paylaştıktan sonra bugün de falınızı bu şekilde noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni falımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.